Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün bir alışveriş videosu ile daha karşınızdayım. Videolarımın kalitesini bir nebze daha arttırmak için ışık alışverişi yaptım. Hemen ürünü de göstereyim size. Fahri de şu an yanımda oynuyor. Dediğim gibi videonun kalitesini bir nebze daha arttırmak için bir ışık alışverişi yaptım. Kutu açılımı yapacağım. Üründen memnun kalırsam memnuniyetimi veya beğenmezsem beğenmediğimi de açık yüreklilikle sizlerle paylaşacağım. Ürünün linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Almak isteyenler oradan ulaşabilir. Dilerseniz hemen kutumuzu açmaya başlayalım. Ring light'ım iki parça halinde geldi. Bu gördüğünüz ilk parçası. Bu kısımları Fahri sağ olsun yırtmış, önceden bana hazırlamış. Hemen içerisinden çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz malzememiz ışığımızın ayak kısmını oluşturuyor. Yukarıda bir parçası var. Onu takaraktan kamerada takabiliyoruz. Yani tripod olarak da kullanılabilecek gayet güzel bir malzeme. Ayak kısmını daha geniş açarak veya daha küçük açarak boyu da ayarlanabiliyor. Bu kısmı da sıkıştıraraktan hemen ürünümüzü kurmuş oluyoruz. Normalde videoyu çekerken gayet açıklayıcı bir şekilde konuşmuştum fakat videoda ses kalitesi çok düşük olduğu için net anlaşılmamış bazı yerler. O yüzden bana bir de mikrofon şart arkadaşlar. Onu da alırsam onu da paylaşacağım. Şimdi led ışık kısmını açmaya başladım. Kutunun içerisinden bu ürünler çıktı. Hemen sizlere nasıl montajını yaptığımı da göstereceğim. Bu görmüş olduğunuzda kumandamız. Açma kapama tuşu var. Işığın kuvvetini ayarlayabiliyoruz. Ayrıyeten modlar arası geçiş yapılabiliyor. Üst kısmın montajını yapacağım için daha net görebilmeniz adına birazcık boyunu indirdim. Gördüğünüz gibi tripodumun tam tepe noktasına vidaya bir aparat takılmış. Bu sadece vidayı korumak için takılan bir parça. Onu çıkartıyorum. Onun içinden çıkan bu malzemeyi hemen oraya takıyorum. Kurulumu hiç zor değil. Tıp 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 hemen bitecek. Bu birleştirmeyi yaptığımız yere de telefonumuzu takacağız. Gördüğünüz gibi 3 parçayı birbirine taktım. Bu kadar basit. Rahatlıkla telefonu hareket ettirebileceğiz. Şimdi ışığımızın altındaki vida kısmı da az önceki parçamıza yerleştiriyoruz.
Hemen ışığın ortasına da telefon tutucumuzu koyacağız. Yine aynı şekilde bir vida var. Hemen o kısmı da göstereyim sizlere. Tam orta noktada bir vida girişi var. Buraya da onu sabitliyoruz. Kurulumu çok kolay, tamamladık bile. Bu kısım telefon tutucu. Hareketli olması da gayet güzel. Tripodumuzun boyunu ben gösterebilmek adına kısalttım ama daha da fazla uzuyor arkadaşlar. Işığımın kalitesini de göstermek istiyorum. Kabloma evde bulunan herhangi bir adaptörü takaraktan hazırladım. Prize takıyorum. Ring light'ımda 3 farklı mod var arkadaşlar. Beyaz ışık, sarı ışık, güneş ışığı diye geçiyor sanırım. Yanlış bilmiyorsam modların isimleri bu şekilde. Burada modlar arasında geçiş yapacağım. Biraz da ışığı kıstım şu an bakın. Şimdi yavaş yavaş açıyorum. Bunu gözünüze göre de ayarlayabilirsiniz. Gözünüze çok ışık geliyordur, rahatsız ediyordur. Işığı kısıp açabiliyorsunuz. Bakın sarı ışıktayım. Hafif kıstım şu an. Tamamen isteğe bağlı olaraktan ayarlamasını yapabilirsiniz. Işığın kalitesini bir de yüzümde görmenizi istedim. Bu arada akşam oldu. Yorgun yorgun karşınıza çıktım. Şu anda ışık kullanmıyorum. Bakın arka tarafta falan gölgeler var tamamen. Göz altımda. Şu an hemen ilk modumuzu açtık. Gayet başarılı gözüküyor. Bakın artı ve eksiler var. O kısım bile daha net gözüküyor ışık olduğu için. Şu an eksiye bastığım için kıstım birazcık. Artıya basaraktan ışığın volümünü arttırabiliyorum. Bakın kumandamdaki yazılar bile daha net. Işıksız tam net çıkmıyordu. Görmüş olduğunuz bu tuşla da modlar arası geçiş yapabiliyorum. Sanırım bu da beyaz ışık olarak geçiyor. Normalde göz altlarında bile kararmalar olur. Işık sayesinde yüzüm tam anlamıyla net bir şekilde çıkıyor. Şu an ışığın kıstım. En düşük ayarı ama hala ışık var arkadaşlar. Şimdi arttırıyorum.
Hemen bir diğer moda geçtim. Bu da aslında gün ışığı diye geçiyor ama sarı ışıkla beyaz ışığın arasında bir ton diyebilirim. Benim en sevdiğim mod bu oldu arkadaşlar. Sarı ışık. Kendimi daha iyi hissettim. Daha aydınlık, daha güzel gördüm diyebilirim. Odanın ışığını da kapattım arkadaşlar. Tamamen karanlık bir ortamda led ışığı daha rahat görebilirim diye düşündüm. Bakın şu an kapattığımda ortamın karanlığını görebiliyorsunuz. Açtığımda gayet güzel aydınlattığını görebiliyorum. Açıkçası ben ürünü çok beğendim. Gayet başarılı. Benim işimi bu ışık rahatlıkla görür arkadaşlar. Normalde sabahtan akşama kadar genelde bebeğimle ilgilendiğim için video çekimlerim akşam saatlerine kalıyor. Bu yüzden de video kalitesi çok düşüyor. Bu ışık sayesinde çok daha güzel görüntüler elde edebileceğimi düşünüyorum. Ürünün linkini açıklama kısmına bırakacağım. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.